Autodesk Inventor Püf Noktaları video serimize hoş geldiniz. Sağ alt köşede bulunan linki tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Autodesk Inventor Püf Noktaları video serimizin bu bölümünde sizlere çok konuşulan bir bölümden bahsedeceğim. Bill of Materials, yani malzeme listesinin otomatik hale getirilmesi ve teknik resme aktarılması. Gerçekten bizler için çok büyük kolaylık. Nasıl yapıyoruz? Burada Inventor'ın montaj dosyası içerisinde Bill of Material var Assemble bölümünde. Buradan otomatikmen geliyor zaten parçaları biz buraya import ettikçe. Burada ne gibi bilgileri var? Ürünün parça numarası, ön izleme resmi, structure şekli, içinde kaç adet kullanıldığı, stok numarası gibi bilgileri ve revizyon bilgilerini buraya işleyebiliriz. Örneğin description bölümüne bir açıklama yazabiliriz. Alt kısım diyelim örneğin. Diğer tarafta buraya gövde, alt tarafa motor diyelim. Bu şekilde parçalarımızı tanımladık. Burada eğer istersek farklı birimleri de buraya dahil edebiliyoruz. Taban adetleri kaç tane olacak, tasarımcı kim, dosya ismi gibi bilgileri buraya aktarmamız mümkün. Satırları arttırabiliyoruz. Buradaki işlemleri tamamladıktan sonra teknik resim aşamasına geçtiğimizde yapacağımız işlem öncelikle bir görünüm buraya dahil etmek. Ekrana ben gelişigüzel bir görüntüyü dahil ediyorum. OK butonuna bastım. Hiç detayına girmeden görüntüyü ekrana aldım. Şimdi burada bir balonlama yapalım. Ekranımızda hangi parçaları dahil edeceğiz? Buradan otomatik balon yöntemini kullanarak şu görüntü için ekranıma parçaları ataçlayacağım. Diyeceğim ki bunların hangisi montajda kaç numara olacak? Bunları işaretleyeceğim. Şu şekilde bir balon gösterelim. Yani montaj sıralarını gösteren alan oluşturalım. Bunları dağıtsın. Gelişi güzel oluştursun. OK butonuna basıyorum. Bakınız montaj sırasını 1, 2, 3 olarak işaretledi. Artık hangi parçanın kaç numara olduğunu ben burada görüntülüyorum. Şimdi parça listesini buraya alacağız. Buradan part list özelliğini kullanmak suretiyle bu görünüme ait olan parça listesini ekranıma getiriyorum. Bakınız orada bulunan parça montaj numarasını, içinde kullanılan adeti ve benim yazmış olduğum tanımlamaları otomatik olarak buraya getirmiş oluyor. Burada ek olarak üzerine sağ tuş tıklayıp Bill of Material kısmına geldiğimde yine buradan parça listesine ulaşabiliyorum. Açıklamalarla alakalı kısımları değiştirebiliyorum ve done diyerek söz konusu değişikliği buraya işlemiş oluyorum.
Ek özelliklere bakacak olursak sağ tuş tıkladım. Burada Edit Part List özelliğini kullanmak suretiyle herhangi bir listede bulunan görüntüyü bu şekilde düzenleyebiliriz. Ekranımızdan kaldırabiliriz. Görüntüleme yani tablo kısmından çıkarılmasını isteyebilirsiniz. Bu şekilde parçayı görüntüle gizle gibi işlemler yapabileceğimiz gibi bu tabloyu istersek dışarıya doğru da atabiliriz. Bu ne demek oluyor? Export etme işlemini gerçekleştirebiliriz. Dışarıya bakınız Excel formatında bir parça listesi olarak kaydedip dışarıya göndeririz ve ileriki teknik resimlerde ya da başka alanlarda rahatlıkla kullanabiliriz. Evet, bu bölümde sizlere hızlı bir şekilde BOM özelliğinden bahsetmiş oldum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.